Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Berkay Oyunda kanalından Berkay var. Berkaycığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Google'ın 8 sürpriz yumurtasını göstereceğiz.
Birinci olarak arkadaşlar do e nasıl söylüyorum?
Barrel Roll yazıyoruz arkadaşlar.
Söyleyemedim arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi do a barrel roll. Bunu İngiliz yazıyorsunuz arkadaşlar. Enter'a tıkladığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Google 360 derece dönüyor. Bunun zaten Türkçesi arkadaşlar uçağın 360 derece dönmesiymiş. İsterseniz ikinciyle devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci olarak Atari Breakout yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar
Yazmıyor.
Atari Bre, boşluk bırakmadık. Breakout yazıyorsunuz arkadaşlar. Enter'a tıkladığınızda sonu Ü yazdım ben yanlışlıkla. Enter'a tıkladığınızda arkadaşlar buradan görsellere seçeneğine tıkladığınızda böyle birkaç saniye sonra geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Oyunu böyle oynayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ikinciyle devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncüyle devam ediyoruz. Bir önceki şeyde arkadaşlar yanlışlıkla ikinciyle devam edelim dedim arkadaşlar. Sizlerden çok özür diliyorum. Evet arkadaşlar, bu Google arkadaşlar tilt yazıyorsunuz. Enter'a tıkladığınızda arkadaşlar. Evet.
Google yarım dönüyor arkadaşlar.
Evet.
Yamuk duruyor.
Google yamuk oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz dördüncüyle devam edelim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dördüncü ile beraber hemen
Evet arkadaşlar, dördüncü internete arkadaşlar böyle Pac-Man yazdığınızda arkadaşlar bir tane oyun çıkıyor.
Google Pac-Man yazarak
Arkadaşlar ben şimdi konuşmayacağım çünkü oyun çok gürültülü olduğu için. Evet, iyi izleyin. Evet arkadaşlar, 5. Google Mars arkadaşlar. Hemen yazalım. Bu Google Mars yazınca şuna tıklıyorsunuz.
arkadaşlar galiba sürpriz yumurta bir taneydi. Biz 8 tane dedik. 7 taneydi galiba.
8 tane arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Mars'ı istediğiniz gibi sıkılana kadar böyle bakabilirsiniz. Evet.
Bak şuraya bas da böyle şunu.
Bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Bu galiba 7. oluyor. Bu 6. Evet, 6. oluyor. Evet, arkada 6. arkadaşlar. Buraya Google Moon yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu en üstte çıkana tıklıyorsunuz. Evet.
Burada da arkadaşlar ayı gezebiliyorsunuz istediğiniz kadar.
Evet arkadaşlar, burada böyle 14. Apollo 14 falan var arkadaşlar. Bunları böyle yakınlaştırıp uzaklaştırıp gezebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, sizlere yine döndük. 7 taneymiş arkadaşlar. Çok özür dileriz. Evet, bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu böyle Zerg Rush yazınca tıklıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi böyle O harfleri geliyor. Arattığınız şeyleri böyle tek birer birer yok ediyor.
Sonunda da arkadaşlar böyle hepsi beraber toplanıyor. G, G harfi yapıyorlar arkadaşlar.
Evet, izleyeceksiniz şimdi. Size izleteceğiz bunu. Siz de yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Evet, bunları bile yok ediyorlar. Evet arkadaşlar. Bakın bitti. Şimdi GG oluşturacaklar, yani Google. Evet, hepsi bir arada toplanıyor. Evet, bir toplanamadılar ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Google diyor. Bundan çıkmak için de bu çarpı işaretine basınca gördüğünüz gibi çıkıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Berkay'ın kanalının linkini açıklamalar kısmında vereceğiz. Onun da gerçekten güzel bir kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.